Ya? Ben neden böyle bir şey yapıyorum? Tamam hadi kıracağım, kıracağım. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Hazır mısınız? Bak kalbi yapıyorum. Yumurtalıyken yapacağım kalbi ya. Kalbi yumurtalıyken yapacağım. Aa! <laughs> Dur. Tamam. Sıkıntı yok. Bunun içine döktürttüm. Yumurtanın çoğunluğu bunun içine gitti. Sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Birinciyi kırdım. Allah kahretsin ya. Bu tip nedir ya? Tamam, ikinci yumurta geliyor. Komşular Allah sizi kahretsin gerçekten. Saçımın üstü. Ben direkt yayını kapatıp duşa girmek istiyorum arkadaşlar. Altım da battı. Allah kahretsin. Tamam. İkinciyi kırıyorum şu anda. Ah, kafam acıdı. Kırılmadı, ne sert yumurtaymış bu. Ah! <laughs> Hayır! Hayır! İğrenç ya. Iy! Iy! Bu hal ne ya? Allah kahretsin ya. Rezil rüsva bir hale geldim. Arkadaşlar şu an duşa gitmek istiyorum artık. Ya her yerim yumurta oldu ve şu an kafamı silmem lazım. İğrenç. Ya bu tipi sakın al SS mesaj almayın. İğrenç ha. Sakın SS mesaj almayın bu tipimi. İğrenç şu anda. <laughs> İşte arkadaşlar siz de benim gibi hayatta böyle bir şey yaparsa şöyle olur böyle olur derseniz sonucu böyle oluyor. Allah kahretsin ya. Al kalp isteyenler al yumurtalı kalp. Yumurtalı kalp. Oldu mu? Mutlu musunuz?